Herkese merhaba. Umarım görüşmeyeli iyisinizdir. Ee, Amerika'da şirket kuruluşuyla ilgili çektiğim videolardan biriydi Northwest'te şirket kuruluşunu nasıl yapabileceğinizi anlatmak. E, o videoyu çekeli neredeyse iki buçuk yıl oldu. Hem Northwest panelinde hem de Amerika'da şirket kuruluşunda mevzuatta bazı değişiklikler oldu. O yüzden bu videoyu da yenileme gereği doğdu. Adım adım başvuru sürecine geçmeden önce bu videoyla ilk defa bana rastlayanlar için birkaç kısa açıklama yapmak istiyorum. Ben bu videoda üç yıldır neredeyse partner olarak çalıştığım Amerika menşeli Northwest Registered Agent firması ile şirketinizi kolay ve ucuz bir şekilde nasıl kurabileceğinizi anlatıyorum. Ben Northwest Registered Agent firması değilim. Bunun karıştırıldığını görüyorum. Northwest Registered Agent firması benden bağımsız, yirmi yıldır faaliyet gösteren, Amerika'da faaliyet gösteren bir firma. Ben onlarla sadece Türkiye'deki partnerleri olarak çalışıyorum. Dolayısıyla onlara bu başvuru sürecinde yapacağınız ödeme bana değil bizzat firmaya gidiyor. Hani bunu bir netleştirmek istiyorum. Bu videoyu izledikten sonra siz tamam ya ben bu işi kendim yapabilirim dediğiniz noktada bana açıklamalar kısmına bıraktığım e-mail adresinden e, ulaşıp firmanın bana atadığı bu özel indirimli şirket kuruluşu referans linkini iletiyorum. E, ve siz de bu link ile başvurunuzu tamamlıyorsunuz. Bunun karşılığında da e, Northwest bana e, bu sizin yaptığınız ödeme karşılığında belli bir oranda komisyon ödüyor. E, ben de bunun karşılığında girişimcilere yardımcı olmak için çorbada benim de tuzum olsun anlayışıyla E I N, yani şirket vergi numarası başvurusunu ücretsiz bir şekilde yapıyorum. E, bu arada bu yüz otuz dokuz doların, yani Wyoming eyaleti için yüz otuz dokuz doların kırınımı e, otuz dokuz dolar Northwest'te ödenen hizmet bedeli, yüz dolar ise doğrudan veya Wyoming eyaletine ödenen şirket kuruluşu harcı şeklinde. Hani bu da bilginiz olsun bununla ilgili olarak da. Ee, videoyu izlediniz ve şöyle düşündünüz. Video iyi, güzel, hoş ama bu işlemlerle uğraşmak için benim yeterli zamanım yok. Yeterli İngilizcem yok veya bir profesyonelden destek almak istiyorum. O zaman benimle anahtar teslim olarak çalışabilirsiniz. Ee, anahtar teslim çalışmak ne demek? Size faaliyet alanınıza göre eyalet seçimi, adres temini, şirket kuruluşu, E I N ve banka hesaplarınızın açılması sürecinde uçtan uca birebir destek veriyoruz. Ee, bu şekilde çalışmak isterseniz de benim kendi firmam olan, e, Sparky Launch L L C firma çatısı altında, e, bu destekleri alabilirsiniz. E, dolayısıyla bu iki firma arasındaki farkı da, yani Sparky Launch'la benim şirketimle Northwest Registered Agent firması arasındaki farkı da açıklamış oldum. E, daha fazla uzatmadan şirket başvurusu sürecine hemen geçelim.
Evet, başvurumuza başlayalım. Ee, varsayıyorum bana e-mail gönderdiniz. Ben de size e, bana tanımlanmış referans linkini ilettim. O referans linkini e, gizli pencerede kullandığınız tarayıcıda yapıştırdınız. Zaten burada da Ceren Legal yazıyor. E, oradan da teyit edebilirsiniz benim referans linkimle başvuru yaptığınızı. Ve buradan Form Your L L C diyerek başvuruya başlıyoruz. Burada üç farklı şirket türü var. Non-profit corporation'lar e, kar amacı gütmeyen şirket. Corporation'lar farklı bir şirket türü. Bizim daha çok A Ş Limited'e denk gelen diyebilirim. L L C ise yüzde doksan dokuz sizin ihtiyacınız olan, Amerika'da yaşamayanlar için e, şirketlerini Türkiye'den daha esnek ve daha kolay bir şekilde yönetebilmelerini sağlayan, vergisi olarak daha avantajlı olan şirket türü. E, müşterilerimin neredeyse yüzde doksanı L L C olarak şirketlerini kuruyor. Siz de e-ticaret alanında faaliyet gösteriyorsanız veya e, yurt dışına hizmet desteği dahi sağlıyorsanız L L C şirket sizin için uygun olacaktır. Ardından hangi eyalette şirket kurmak istediğinizi soruyor. Burada da yine hangi eyalette şirketinizi kurmanız gerekiyorsa, e, onu seçebilirsiniz. Yine e-ticaret satıcıları ve, e, yurt dışına hizmet verenler için Wyoming eyaleti çok daha avantajlı hem vergisi açıdan hem de, hem de yönetimsel açıdan. Dolayısıyla ben burada Wyoming eyaletini seçiyorum. E, gördüğünüz gibi aslında biraz önce bahsettiğim gibi yüz dolar doğrudan eyalete ödeniyor. E, otuz dokuz dolarsa hizmet bedeli olarak Northwest'te ödenen, e, bedel. Burada da kırılım bu şekilde. Şimdi burada demiş ki yedi günde yüz dolar, eğer iki gün daha hızlandıralım dersen yüz otuz beş dolar, üç günde kurarız derse yüz yetmiş dolar, yüz yetmiş beş dolar. Hani bunu hiç diğerlerini seçmeyin, boşunuza par-, paranızı harcamayın. Çünkü Wyoming'de bunu da seçseniz, bunu da seçseniz iki üç gün içerisinde şirketiniz kuruluyor. O yüzden boşuna para harcamanıza gerek yok. Şimdi Beneficial Owner Information, B O I raporlaması. Ee, YouTube kanalımda bununla ilgili ayrıntılı bir video mevcut. Burada kısaca değineceğim. Ee, bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinden itibaren yeni bir yasa geçti e, Amerika'da. B O I raporlaması yapılıyor şimdi FinCEN kurumuna. FinCEN, e, Türkiye'deki MASAK gibi düşünebilirsiniz. Kara parayı aklamayı önlemek için kurulan bir kurum. E, ve iki bin yirmi dörtten itibaren artık şirket sahiplerinin bilgilerinin pasaport dahil olmak üzere bu kuruma şirket kurulduktan sonra doksan gün içerisinde raporlama zorunluluğu getirildi. Aksi takdirde ciddi cezalar öngörülüyor. E, dolayısıyla burada da Northwest yok ya, ben senin yerine B O I raporlamasını yapayım. Burada şöyle bir şey var. Bunu kaldırmanızı, e, Tavsiye ediyorum. dokuz dolar aslında çok ucuz bir şey ama Northwest Amerika dışında yaşayanlar için, Amerika'da ikamet adresi olmayanlar için bu raporlamayı tamamlamıyor. Dolayısıyla sizin yapabileceğiniz iki şey var. Birincisi, şirketiniz kurulduktan sonra, E I N numaranız geldikten sonra ya benimle FinCEN başvurusunu raporlamasını yapabilirsiniz veyahut kendiniz doğrudan FinCEN'in web sitesinden raporlamanızı yapabilirsiniz. E, ama Northwest'te dediğim gibi dokuz dolar ödediğinizde siz eğer Amerika dışında yaşıyorsanız bu raporlamayı sizin yerinize yapmıyor. Epey uğraştık. Bu e, videoyu ben Nisan ayında çekiyorum. Neredeyse dört ay oldu bu raporlama zorunluluğu geleli. Hani dört aydır hem FinCEN'le hem Northwest'le yazışmalar sürdürdük. Maalesef hani netice alamadık. Northwest hani kesinlikle Amerika dışında yaşayanlar için bu raporlamayı yapmıyor. Bilginiz olsun. Devam ediyorum. Burada şirket isminizi yazmanız gerekiyor. Ne diyelim? Green Forest L L C diyelim. Örnek olarak yazıyorum. Siz kendi seçtiğiniz şirket isminizi yazın lütfen. E, bu arada şirket isminizin uygun olup olmadığını kontrol etmek için de hangi eyalette şirket kuruyorsanız o eyaletin web sitesinden online olarak birçok eyalette mevcut. Şirket isminizin uygun olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Wyoming eyaleti için benim kendi kanalımda, e, YouTube kanalımda bir video var. E, oraya bakabilirsiniz. Diğer eyaletler için ise dediğim gibi her eyaletin kendi web sitesine giriş yapıp bakmanız gerekiyor. Burada diyor ki avukatınıza kopya gönderelim mi? Yani dokümanlara ilişkin e, gönderelim mi dokümanları? Burada no seçebilirsiniz. Eğer hani böyle hali hazırda çalıştığınız bir avukatınız yoksa çok da gerekli değil açıkçası. Use generic business purpose. Burada da isterseniz şirketinizin faaliyet göstereceği alanı yazabilirsiniz. Şu şekilde. E-commerce and trading diyelim. Veyahut kısıtlamamak için, ki ben bunu tavsiye ediyorum, use generic business purpose deyip e, hani faaliyet alanınızı geniş de tutabilirsiniz. Bu şekilde yapmanız çok daha iyi olur. E, burada da diyor ki eyalete şirket adresiniz olarak e, hangi adresleri bildirelim diyor. Burada Northwest kendi adresini sizin e, şirket adresiniz olarak kullanmanıza müsaade ediyor. Bu noktada kafa karışıklığı oluyor. Bir önceki videoda da olmuştu. O yüzden e, biraz daha açık anlatmaya çalışacağım. Our Registered Agent Address dediği seçeneğini seçtiğiniz zaman Northwest kendi adresini şirket e, dokümanınızda şirket adresiniz olarak atıyor. Ama eğer siz e-ticaret alanında, özellikle Amazon ve e, Etsy'de satış yapanlar için söylüyorum, suite numaralı, kapı numaralı bir adrese ihtiyacınız varsa adres ilişkilendirmesi sorununa e, yenik düşmemek için o zaman bu videodan önce bu videoyu durdurmanız gerekiyor. YouTube kanalında bulunan sanal şirket adresi nasıl alınır diye bir video var. Ona gidip önce şirket adresinizi temin edip ondan sonra buraya e, geri dönmeniz gerekiyor. Orada adresinizi temin ettikten sonra Burada specify address kısmında temin ettiğiniz adresi, artık hani neyse bu adres, e, girip o şekilde devam etmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Yani burada ben aslında bir Amazon için, çünkü çok e, yoğun olarak e, e-ticaret yapanlarla iletişim kuruyorum. Dolayısıyla ben sanki bu videoda e-ticaret yapıyormuşsunuz gibi başvuru yapacağım. Diyelim ki şöyle bir adres aldınız. E, tamamen S T'sini, kapı numarasını e, aklımdan uyduruyorum diyeyim. E, şehir Wyoming ve zip code'da seksen seksen iki sekiz yüz olsun. Devam edelim. Aynı şekilde aynı adresi buraya da yazıyorsunuz. Ben şimdi unuttum ha, ne yazdığımı. Bir önceki section'da siz aynı adresi yazın lütfen. sekiz yüz dedik. Buraya da Wyoming diyelim. Devam ediyorum buradan. Burada e, şirket sahibi olarak isminizi yazmanız gerekiyor. E, kendi ismimi yazayım. Çetir Demir yazayım. E, burada da specify address yapıp aynı şekilde adresinizi yazıp şehir, zip code ve eyalet, devam ediyorum. Eğer birden fazla ortaklı olarak kuruyorsanız şirketinizi, burada add member deyip e, aynı e, formu ortağınız için de doldurabilirsiniz. Devam ediyorum. Burada da yine aynı şekilde telefon e, isminizi, soyadınızı, telefon numaranızı örnek verdim. Eğer Amerikan numaralı telefonunuz varsa onu da yazabilirsiniz. Burada country ve mailing adresi, yani buradaki adres kısmına yine temin ettiğiniz adresi yazmalısınız. Eğer e-ticaret satıcısı değilseniz, suite numaralı adrese ihtiyacınız yoksa o zaman deminki section'larda, yani bir önceki section'larda daha doğrusu, şu seçeneği tıklayıp Our Registered Agent Address seçeneğini tıklayıp Contact kısmındaysa kendi Türkiye ikamet adresinizi yazabilirsiniz. Merak etmeyin. Buraya Türkiye ikamet adresinizi yazdığınızda şirket dokümanınızda Türkiye adresiniz gözükmeyecek. Bu tamamen hani Northwest'in e, müşterisinden topladığı bilgi yani diyebilirim. Devam ediyoruz. Burada e-mail adresi, şirketimin adresini yazayım. E, şifre oluşturuyoruz.
Devam ediyoruz. Burada diyor ki alan adı, e, web sitesi, işte e-mail adresi ister misiniz? doksan gün ücretsiz ama sonra işte ücreti var. Hiç gerek yok. Direkt hani bunu eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa alan adı almak gibi, hani GoDaddy, Güzel Hosting gibi hani daha büyük firmalardan, bu işi yapan firmadan almak çok daha mantıklı geliyor bana. Devam edelim. Ee, burada da ek hizmetler, optional items, ek hizmetlerini sunuyor. Gene aynı şekilde alan adı, web sitesi, e-mail adres, e, phone, telefon servisi diyor. Bunlara gerek yok. Burada size bir şey göstermek istiyorum. E, Tax I D diyor, değil mi? Buraya tıkladığımız zaman eğer Northwest'ten bu hizmeti ücreti mukabilinde E I N başvurusunu, yani benim ücretsiz bir şekilde yaptığım başvuruyu e, Northwest'ten almak istediğiniz zaman eğer Social Security Number'ınız yoksa, S S N'iniz yoksa ki Amerikan vatandaşı değilseniz, daha önce Work and Travel'a Amerika'ya gitmemişseniz, yani yüzde doksanımızda, bende de yok S S N ki ben öğrenci olarak gitmiştim Amerika'ya. Yaklaşık altı sekiz ay civarı kalmıştım. Benim de S S N numaram yok. Yoksa iki yüz dolar charge ediyor. Yani benim ücretsiz yaptığım hizmeti, e, Northwest iki yüz dolar karşılığı veriyor. Bunu da göstermek istedim size. E, devam ediyorum. Burada da ödeme kısmı. E, kartınızın üstünde yazan adınız, soyadınız, kart numaranız, e, security card, security code, C V V kodu ve son tarihleri yazıp Done'a bastığınız zaman ödeme işlemini, başvuru sürecini tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi başvuru sürecinden, yani bu ödemeyi tamamladıktan sonra sizi bir panele yönlendiriyor. Şimdi orada yapılması gereken bazı işlemler var. Onları anlatacağım. Hemen oraya geçelim. Evet, ödemenizi yaptınız. Sizi şöyle bir panele yönlendirecek. Ben ekran görüntüsünü aldım. Daha önce şirket kuruluşunda birebir destek olduğum bir müşterimin, e, panelinden işte şirket ismini ve diğer özel bilgilerini kapatarak ekran görüntüsü aldım. Size bu şekilde anlatacağım. Umarım faydalı olur. E, şöyle bir panel geldi. İşte burada şirket isminizin uygun olup olmadığını değerlendiriyor tekrardan. Burada müsait, is available diye yeşil buton yandı. Continue deyip devam ediyorsunuz. Daha sonra ikinci gelen section ise, e, şöyle bir şey geliyor. Burada sizin eğer bir S T R numarası yazdıysanız ve ona rağmen N çıktıysa merak etmeyin. Burada continue dedikten sonra asıl şirket dokümanınızda, e, kullanılacak olan sizin forma yazdığınız, e, adres, e, ortaya çıkıyor. Şimdi göreceğiz hemen. Siz de göreceksiniz continue dedikten sonra.
İşte burada sizin yazdığınız, tabii ben S T'sini kapattım ama hani göreceksiniz. E, sizin yazdığınız S T numarası veya sizin yazdığınız adres çıkıyor burada. E, burada da son bir kez kontrol ettikten sonra, çünkü yazım hatası var mı yok mu, burada size son bir defa şans veriyor kontrol edebilmeniz için. Burada it looks good yeşil butonu tıklayıp eğer bir hata varsa make changes, yani değişiklik yapı tıklayıp devam edebilirsiniz. E, processing time, süreç, termin süresi, bundan bahsediyor. E, diyor ki yedi Mayıs, gerçi burada şimdi tarihe göre olmuyor ama e, diyor ki eğer e, hızlı bir şekilde yapmamı istiyorsanız doksan dokuz dolar ödeyerek e, bu süreci kısaltabilirsiniz diyor. Hiç boşuna ödeme yapmayın, formu doldururken de bahsetmiştim. Siz aslında normal süreçle devam etsiniz. bir ila üç iş günü içerisinde hadi bazı ek dokümanlar, bilgiler istendi ki istenebiliyor. Ee, onları tamamladınız, ettiniz derken en fazla beş iş gününü buluyor. Dolayısıyla hani ekstra ödeme yapmanıza gerek yok. Buradan no thanks deyip yeşil buton değil, bu sefer beyaz butonu tıklayıp devam ediyoruz. Ee, burada da yine hiç gerek olmadığını söylediğim e-mail, alan adı, web sitesi, S S L, yani bunlara ihtiyacınız varsa dediğim gibi GoDaddy, Güzel Hosting gibi firmalardan temin etmeniz daha iyi. Burada da yeşil değil, yine beyaz buton. No thanks deyip devam edelim. Yine soruyor ek e, itemlardan, ek e, hizmetlerden yararlanmak ister misiniz? B O I raporlaması dediğim gibi Amerika'da değilseniz, ikamet adresiniz yoksa Amerika'da yapmıyor B O I raporlamasını Northwest. O yüzden onu pas geçiyoruz. E I N Tax I D zaten benim referansımla yapıyorsanız E I N başvurusunu ben ücretsiz yapıyorum. S Corp, bunu da açıklayayım, hani aklınızda olsun, ne olduğunu bilin. E, bir şirketi L L C olarak kurduğumuzda e, disregarded entity, eğer tek ortaklı L L C ise tırnak içerisinde disregarded entity olarak vergilendiriliyor. Yani tüzel kişiliğini haiz olmasına rağmen bir şahıs şirketi gibi vergilendiriliyor. E, multi-member ise L L C o zaman partnership olarak vergilendiriliyor. Bu terimler size tamamen uzak olabilir. Hani e, bir şey ifade etmeyebilir ama hani bilgi sahibi olmak isteyenler için, belki araştırmayı sevenler için açıklamak istedim. Ee, eğer L L C'niz varsa normalde default olarak, yani kural olarak disregarded entity olarak vergilendirilen bir tek ortaklı L L C, eğer siz I R S'e gerekli dokümanları verirseniz S Corp olarak vergilendirilebiliyor. Buna hiç gerek yok. Ee, burada da ondan bahsediyor aslında. Hani bilginiz olsun.
Ee, şu şundan sonra, şu kısımdan sonra no thank you'dan sonra submit kısmı geliyor. Oraya submit butonuna tıkladığınızda şuraya geliyorsunuz. Şu ekrana geliyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi iki tane kırmızıyla yanan e, kelimeler var. Services Requiring Attention ve Order Items Requiring Attention diye. Biz Services Requiring Attention kısmını dolduracağız. Çünkü bu diğer kısımla ikisi bir ilintili aslında. Burada aynı zamanda B O I raporlaması için de uyarı veriyor. Biz Services Requiring Attention kısmını dolduracağız. Zaten oraya tıkladığımızda, yani o kırmızıyla olan yere tıklıyorsunuz. Oraya tıkladıktan sonra şu panel geliyor. Burada da şurada e, Services Requiring Attention'ı tıklıyoruz. Onu tıkladıktan sonra şurası geliyor. Burası da tıklanabilir bir yer. Üstüne getir götürdüğünüzde mouse'unuzu tıklayabiliyorsunuz. Bazen orada bir ya tıklanmıyor burası falan gibi olabiliyor. Çünkü tıklanacak bir şey yok aslında ama tıklanıyor. Tıklayıp devam ediyoruz. Burada şöyle bir sayfa açıldı. Ee, tabii ben burada gene kapattım. Burada Communication Contact'te şuraya tıkladığınızda, şu kısmı tıkladığınızda Add a New Contact diye bir şey açılıyor. Buraya tıklayın. Add a New Contact kısmına tıkladıktan sonra şöyle bir şey açılacak önünüze. Buraya yine isminizi, şuraya last name, soy isminizi, e-mail adresinizi, e, telefon numaranızı, burada adres kısmındaysa Türkiye'deki ikamet adresinizi girmeniz gerekiyor. Eğer başvuru yaparken aldığınız, temin ettiğiniz sanal şirket adresini temin ettiyseniz buraya Türkiye adresinizi girmeniz gerekiyor özellikle. Zaten hani e, başvuruyu doldururken Türkiye adresinizi girdiyseniz, hani bahsetmiştim ya, eğer şirket adresine ihtiyacınız yoksa Türkiye adresini de kullanabilirsiniz, Northwest'in adresini de kullanabilirsiniz diye. Eğer öyle yaptıysanız da hani burayı doldurmanıza hiç gerek yok aslında. Ben burada e-ticaret için şirketini kurup işte formda e, Amerika temin ettiği sanal şirket adresini yazmış olanlar için anlatıyorum. Siz buraya Türkiye adresinizi girmelisiniz. E, adres bildiğiniz şey, buraya mahalle, sokak, şehir. Buraya Türkiye seçtiğiniz zaman burası state kısmı seçilebilir değil, yazılabilir hale geliyor. Buraya da posta kodunu girmeniz lazım. Daha sonra burası save var. Onu yaptıktan sonra buraya ikili olarak çıkıyor. Ee, o doldurduğunuz bir Türk adresiyle olan kayıt var. Bir de Amerika adresiyle, o sanal şirket adresiyle olan kaydınız var. Burada şurada biraz küçük kalmış ekran görüntüsü, kusura bakmayın. E, Member Managed seçmeniz gerekiyor. Manager Managed farklı bir şey. Onu, onu da anlatayım. Member Managed siz şirketin ortağı olarak, şirketi yöneten kişi olarak demek. Onun bilgilerini ben sıralıyorum demek. Manager Managed ise şirket ortağı değil, ben dışarıdan birisine e, İşe aldım. O şirketimi yönetecek demek. Hani yüzde doksan dokuz genelde şirket ortağı olan kişi şirketi yönetiyor. Hani özellikle küçük ve orta ölçekli işletmelerde diyeyim. Dolayısıyla orayı Member Managed seçiyorsunuz. Communication Contact kısmında buraya o iki tane seçenekle çıkmıştı ya, bir tanesi Türk adresiniz, birisi de Amerika adresiniz. Türk adresinizi tıklıyorsunuz. Zaten otomatik olarak düşüyor buraya. Communication Contact kısmında bu Türkiye adresi. Bir altında hemen zaten göreceksiniz. Bir de Member var. Bu kısımda ise Amerika adresinizi e, tıklıyorsunuz. Otomatik olarak yine aynı şekilde düşüyor. Şurada da yeşil bir buton var. Ona tıkladıktan sonra Submit sanırım yazıyor. Tıkladıktan sonra bütün başvuru süreciniz e, tamamlanmış oluyor. Bundan sonra yapmanız gereken şey e, Wyoming'den, Wyoming demişim pardon, Northwest'ten e, gelen e, gelebilecek e-mailleri takip etmek. Çünkü bazen ek bilgi ve doküman talebi olabiliyor. Bu noktada aslında videonun başında söylediğim gibi eğer İngilizceniz yoksa bu süreci tek başınıza yönetmek e, zor olabiliyor. E, çünkü farklı dokümanlar talep edilebiliyor. Yani bazen her başvuruda olmuyor ama ama e, olabiliyor. Dolayısıyla Northwest'ten gelen, talep edilen dokümanları takip etmeniz önemli. Şimdi şirketiniz kurulduğunda nasıl bir panel gelecek, nasıl bir şey olacak ondan bahsedeceğim. Hemen ona geçelim. Evet. Açıldığında da size şöyle bir e-mail gelecek. Congratulations, your business formation is complete. Şirket süreciniz tamamlanmıştır diye. Burada View Documents'ı tıkladığınız zaman panele giriş yapmanız gerekecek. E, login section, onun ekran görüntüsünü almamışım. E, ama oldukça kolay. Hani buradan bastığınızda direkt zaten sayfaya yönlendiriyor. E-mail adresinizi giriyorsunuz. Belirlediğiniz o şifreyi giriyorsunuz. Zaten giriş yapıyorsunuz ve şu panele yönlendiriyor sizi. <clears throat> Burada Documents kısmından şirket dokümanlarınızı görebiliyorsunuz. Ee, önce View deyip yani görüntüleyip ondan sonra e, şuradan check ismine check'e e, tik pardon tike tıklayıp download bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Öncelikle view yapmazsanız size sürekli unread olarak kalıyor burada. Sürekli e-mail adresinize işte dokümanınız geldi, okumadınız e, diye böyle otomatik mesajlar geliyor. O yüzden onu unread statüsünden read statüsüne çevirmenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde şirket dokümanlarınızı indirdikten sonra bana e-mail gönderiyorsunuz. Diyorsunuz ki benim şirketim kuruldu. Bana E I N için destek verebilir misiniz? Çünkü E I N sürecinde şirket kuruluşunun tamamlanmış olması gerekiyor. E I N başvurusunu hazırlayıp size imzaya gönderiyorum. Daha sonra da sizden imzadan geldikten sonra bu dokümanı, e, formation document document diye geçiyor. O dokümanı E I N başvurusuna attach ediyorum, yani birleştiriyorum. E, I R S'e fax ile gönderiyorum. Dolayısıyla şirketiniz kurulmadan e, E I N başvurunuzu yapmamız mümkün değil. Dediğim gibi şirketiniz kurulduktan sonra bana yazıyorsunuz. Ben E I N için sizden bazı bilgiler istiyorum. E, dokümanlarınızı istiyorum. Daha sonra da başvurunuzu iki iş günü içerisinde hazırlayıp size imzaya gönderiyorum. Ardından da I R S'e faxlıyorum. Fax usulü. Yani bilmiyorum dünyanın başka yerinde, gerçi Avrupa ülkelerinde de galiba böyle eski usul yöntemler çok kullanılıyor. E, Türkiye o anlamda gelişmiş diyebiliriz herhalde. E, faxlıyoruz Amerika'da başvuruyu. Dolayısıyla süreç uzun sürüyor. Eğer S S N numaranız varsa mesela online olarak başvuruyu yapabiliyoruz. Ama S S N yoksa faxlamaya mecburuz. E, ve süreç yaklaşık dört hafta kadar sürebiliyor. Ve maalesef ki bazen süreçte, e, problemler oluyor. Onun takibinin yapılması gerekiyor. Tabii ben yapıyorum orada takibini de, yani süreç uzayabiliyor. E, çünkü fax gibi eski yöntem kullanıldığı için I R S'in sisteminde bazen hatalar oluyor ya da güncelleme yapmak için, e, sistemlerini kapatıyorlar. E, umarım böyle bir şeyle karşılaşmayız sizinle. Yani nadiren de olsa olabiliyor. Hani ben sizi bilgilendirmek istedim. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Ee, eğer süreci kendiniz tamamlamak isterseniz bana e-mail gönderin lütfen. Ben size referans linkimi ileteyim. Ee, daha sonra şirketinizi kurun ve sonrasında bana e-mail atın. E I N başvurusu için destek vereyim. Derseniz ki ya ben bütün bu işlemler için, e, sizinle çalışmak istiyorum, benimle çalışmak istiyorum derseniz, e, o zaman da anahtar teslim, e, çalışmaya ilişkin olarak teklifimizi size iletirim. Zaten gerçi e-mail gönderdiğinizde teklifi de içeren, e, içerecek şekilde e-maili gönderiyoruz. Orada da belki bir kıyaslama fırsatınız olur. Sizin için nasıl uygunsa. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.